I'm just calling to say I to say.
Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla sizlerin karşısındayım. Takımlara karşı verdiğimiz zorlu mücadeleye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bugün Prison'dayız. Buraya eskiden bayağı bir adam atlardı, o gelenler var. Bekle şu bir. Abi iki kişiyi direkt havada bayarak oyuna başladık. Gelenler de bayağı bir fazla. Sonradan atlamış olmalarına rağmen fazla sayıda rakip atladı abi buraya. Gayet güzel, hızlı bir şekilde iki kill aldık ve bayağı da bir adam var tekrardan dediğim gibi. Şimdi bize sağlam bir loot lazım abi. Ver abi, beş elli altı bize bayağı bir lazım olacaktı. Bomba güzel. Bunlar bizi bine götürecek olan ekipmanlar arkadaşlar. Şu hangar tarafına bir bakmak istiyorum. Çünkü bu ana binaya atlamayanlar genellikle bu taraflardaki yerlere atlıyorlar diye biliyorum. Yani bayağı uzun bir zaman oldu tabii Prison atlamaz olalı. İşte bizim de hatıramızda kalanlar bunlar. Evet, şuraya doğru bir tane özellik atmak istiyorum. Oradaki rakipleri görmek istiyorum. O yüzden. Evet, özellik bu aralar çalışmıyor arkadaşlar. Adamların yerini tam olarak göstermiyor. Şimdi yapacak bir şey yok. Eskiden özellik mi vardı deyip böyle Allah ne verdiyse dalmak istiyorum. Sanırsam burası temiz ya. Acaba burayı terk edip şu karşı tarafa mı geçtiler? Aslında o şekilde de yapmış olabilirler. Başka bir yerlerden ateş sesleri geliyor. Oralara bir dikkatli davranmak istiyorum. Aha, duydum. Burada da birisi var. Bu bot. Bu. Aha, sizi gördüm. Tamam. Şu botu bir bitirelim. Kilimizi falan çalmasınlar. Şuraya doğru bir yaklaşalım bakalım. Tepeden de bir ateş sesi geliyor diye hatırlıyorum. Eğer kulaklarım beni yanıltmıyorsa. Evet, ayak sesleri artık haritada gözükmeye başladı. Abi D B S alıyorum yakın mesafe. Gelin bakalım. Abi D B S tanıştırayım. Bence nerflenmesi gereken, e, bir silah. Yani kesinlikle. Bazen hayat kurtarabiliyor fakat öldüğünüzde de gerçekten bayağı bir sinirinizi bozabiliyor. Oo, adam üç tane sekiz x mi bulmuş? Abi bu nasıl bir loot'tur ya işte. Prison'un özelliği bu arkadaşlar. Şu manzaraya bir bakar mısınız ya? Ya utanmasam M dört yüz on altı ya da sekiz x takacağım ya. Pekala. Şunları da bir atalım. sekiz x'ler burada dursun. Umarım bunları kimse bulmaz, bulmaz, bize karşı kullanmaz diyorum. Ve sanırsam şu anda Prison'u temizledik. Vakit kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü lootumuz da oldukça güzel. Ekipmanlarımız olsun, kit sayımız, sağlık sayımız, her şeyimiz gayet güzel durumda. O yüzden hız kaybetmeden yolumuza devam ediyoruz. Evet, döndük dolaştık yine Toki'ye geldik. Sanırsam burası temiz gibi, kapılar falan kapalı. Bir de School'da şansımızı denemek istiyorum. Evet ya abi, ya Toki'de, aha ne yapıyorsun lan? Oğlum ezileceksin ezileceksin, önüne bak. Sağına soluna bakmayı unutma ya.
Lan adam var ya, nereden öldüğünü bile anlamadı ya. Bu arada Toki'de adam yoksa kesinlikle School'da vardır. School'da yoksa kesinlikle Toki'de vardır arkadaşlar. Bu hiçbir zaman şaşmaz. Yani şu ana kadar her zaman geldiğimde bunları gördüm. İleride bir çatışma var. Şunu bitiriyorum. Loot'una bile bakmadan şu silah seslerinin olduğu yere doğru yoğunlaşmak istiyorum. Şuraya doğru bir tane özellik atalım. Ya abi atacağım özelliğe ya. Ya gerçekten boşu boşuna atılmış olan bir özellik. Olsun. Eskiden özellik mi vardı? Biz bu oyunu bu şekilde de oynardık diyoruz ve yaklaşıyoruz abi bunlara. Evet, sesini duydum. Binanın içerisinde. Bekle. Şuradan bir içeri girmek istiyorum. Burada hala birileri çatışıyor. Oğlum kimle çatışıyorsun ya? Burada ben de varım. Aha. Ha, bu bir bot herhalde. Büyük ihtimal bot. Karşıda bir tane duvar atılmış. Buradan da bir silah sesi alıyorum. Abi bekle. Burası bayağı bir karışacak. Bekle. Oo, bu adam da bayağı bir toplamış. Evet, şu anda silah sesleri birazcık daha hararetlenmeye başladı. Geliyorum abi. Şuraya doğru bakmak istiyorum. Seni gördüm. Seni gördüm satana. Seni düşürdüm. Bak bak bak, nasıl çıktın lan oraya? Arkadaşlar bu oraya nasıl çıkmaya becerdi ya? Tut bakayım sen şu bombayı bir. Hadi. Abi sen nasıl çıkabiliyorsun? Aa, şeyden atlıyorlar. Tamam. Ya ben de sandım bir an hile falan. Uğraşacaktık bayağı ya. Tamam tamam. Günahınızı aldım kardeş, kusura bakmayın. Adamlar gökten buraya iniyorlarmış ya. Tamam. Şimdi her şey oturdu. Şöyle bir tane bomba atmak istiyorum size. Şöyle saniyeli atalım da kaçmayın ondan sonra. Hadi. Abi güzel bir bombaydı ya. Oha, nereden vuruyorsun lan? Bekle. Aşağıda da birisi var. Bunların tepesi var büyük ihtimal. Bunlar arkadaşları falan değildir. Sen niye bana oradan bakıyorsun ya? Bekle. Bir tane daha bombam var. Kader bombası. Şu şekilde. Umarım tutarsınız ya. Bu meseleyi uzatmak istemiyorum abi. Evet, son olarak molotof kaldı. Onu da size artık yapmak zorundayım çünkü bayağı bir başımı ağrıtabilir onlar. Neyse, onları şimdilik bir müddet bırakmayı düşünüyorum. Hatta bırakmayacağım. Farklı bir konumdan onların açığını yakalamaya çalışacağım abi. Çünkü onlar biraz bayağı bir sorun çıkartacak ya. Şu buggy'e bir atlayalım. Büyük ihtimal şu Toki tepesine doğru çıkacağım. Çünkü başka bir açı alabileceğim bir yer aklıma gelmiyor. Şimdi oraya doğru bir gitmeye başlayalım abi. Evet abi, mekanımıza geldik. Adamlar da bize fark etti. Şöyle sana bir, şöyle sana bir tane bile mermi atarım. Abi oraya doğru pusmak gerçekten yakışmıyordu o adamlara. Güzel. on kili geride bıraktık. Karşımızda da bizi saymazsak kırk bir kişi var. Ve hala e, rakiplerimizin olabileceği yerler daha gitmedik. Şimdi oralara doğru bir gitmek istiyorum ve bunların en başında da tabii ki de Pochinki geliyor. Aa, arkamızdan ateş eden birisi var.
Bekle. Sen necisin oğlum? Oğlum ben daha az önce burada birilerini temizledim. Bekle. Sen oradasın büyük ihtimal. Şuraya doğru bir konum almak istiyorum. Bekle. Bir tane özellik atalım abi. Şu adamın yerini daha iyi bir şekilde görmek için. Bir tane daha adrenalin basacağım. Ya bu şırıngayı alıyoruz. Tamam mı? Oyunun sonuna kadar kullanmıyoruz ya. Ben de öyle bir alışkanlık var. Oo, Skull'a gelmişler. Tamam. Tamam. Ah, gördüm seni. Bekle. Benden haberi yok. Bunu kek gibi indireceğim abi. Tamam. Seni baymayı başardık. Seni de görüyorum. Hop. Abi mini'yi çok seviyorum ya. Hele bir de sekiz x ile birleşti mi? Var ya, yemede yanında yat. Yani çok efsane bir silaha dönüşebiliyor. Bak abi kaç metreden adam vuruyorum.
Enemies ahead!
üç yüz yirmi altı metreden adam vuruyorum. Gerçekten efsane ya. Evet abi, şu kilimizin yanına bir gelelim. Seni bitiriyorum. Ver bakalım şu lootları. Öyle biz giderken ateş etmek yakışıyor mu sana? Abi kompansatör de aldım. Yani bütün silahlara en fazla yakışan eklenti bana göre kompansatördür. Gayet güzel. Şimdi buradan Pochinki'ye artık gidelim. Çünkü niyetlenmiştim Pochinki'ye gitmeye fakat bazı engeller çıktı. Şimdi yarım bıraktığımız işi tamamlamaya geliyoruz. Şu palyaço dükkanından da topladığımız paralarla bir şeyler almak istiyorum. O set üç çok güzel uzatılmış şarjörler falan. Oho, fullendik abi. Şunları da bir alalım. Maksat paramız elimizde kalmasın. Ama başka alabileceğimiz bir şey yok sanırsam. Ver abi şunu. At şunları. Tamamdır ya. Evet, oyunda en sevdiğim bölgelerden biri olan Georgopol'a geldim ve şurada birisi var. Bekle. Seni gördüm. Seni gördüm. Neredesin abi? Burada. Bu bot mu? Burada bir tane buggy durmuş fakat bu bir bot herhalde. Şöyle onu da bitirelim. Yolumuza devam edelim abi ya. Ben burada buggy falan görünce bu adamı gerçek sanmıştım ya. Evet abi, şu anda ön tarafımıza doğru bir tane airdrop atılmış. Ben de ona gitmek istiyorum derken sağda birileri var. Dur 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 dur. Bekle. Seni düşürdüm. Oğlum arabadan in, arabadan inin ya. Ya biraz varlığımız burada biraz şey olsun ya. Size o kadar ateş ediyorum. Senin arkadaşın gidiyor arabaya binip kaçmayı düşünüyor. Allah Allah, dur dur dur. Ha, bot herhalde. Bot mu değil mi anlayamadım. Her neyse ya, kill kill'dir abi. Gerçeğine bota falan bakmadan şu önümüzdeki airdrop'u bir lootlamak istiyorum. Şu anda biz bayağı bir ileriye taşıyacaktır. Özellikle de silah bakımından. Zaten giderken de şu ağaca çarpmasam olmaz. Yani her gittiğimde de ağaca çarpıyorum ya. Bilmiyorum. Aha, birisini gördüm. Bekle bekle bekle. Öncelikle güzel bir konum. Daha sonrasında şuraya doğru bir tane özellik. Abi birisini ateş ediyor. Bu saate kadar U M P kullanmak nedir be kardeş ya? Gerçekten değişik bu adamlar. Bekle. Geldim. Seni gördüm. Sen düştün. Sen ne yapıyorsun lan? Bekle. Tamam. Bunların ikisi herhalde arkadaş. Aa değil. Farklı takım.
Sen bunu niye öldür-, öldürmedin? Yarım saatten beri sana ateş ediyor. Valla gerçekten tuhaf oyuncular var ya. Güzel. Sonunda bir K N T'miz oldu. üç dört tane sekiz x gördükten sonra anca K N T buluyoruz. Yani bu da gerçekten bayağı bir tuhaf. Şu karşı eve bir tane, e, U A Z kafa atmış abi. O yüzden oraya oynamak istiyorum. Orada adam olma potansiyeli bayağı bir yüksek. Evet abi, şu anda söylediğim üzere buraya doğru geldim. Aha, haritada ayak izini gördüm. Burada birisi var. Evet, çatıda ayak seslerini duymaya başladım. Şuraya doğru bir tane özellik yapıştırıyorum. Buna artistik bir vuruş deneyeceğim arkadaşlar. Bakın. Bekle ya. Şu anda çok dümdüz vurabilirim fakat ben bunu birazcık daha şekilli şüküllü öldürmek istiyorum. Dur. Biraz eğlenelim ya. Bu adam şu an ne yaptığını da bilmiyor herhalde fazla. Şu bir. Şu iki. Abi çok güzel ya. Gerçekten e, adam birazcık bottu. Yani çok fazla <laughs> hareket etmiyordu. Sabit duruyordu. İşte bunu birazcık da eğlenceye dökmek istedim. Çok güzel bir vuruştu ya. Böyle üç yüz altmış dönüp o adamı vurmamız var ya. Gerçekten çok güzeldi ya. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir ya. Evet, ön tarafımızda bir tane airdrop daha buldum ve, e, U A Z değişik bir şekilde orada duruyor. Bayağı bir şüphe çekti. O yüzden şu şekilde biraz yakın girmek istiyorum bunlara. Şu airdrop'a bir bakalım. Tabii ki de lootlanmış. Zaten tahmin ediyordum lootlanmış olabileceğini. Şimdi asıl bulmamız gereken şey, bu adam bunu lootladıktan sonra nereye gitti? Aha bak gördüm, yılana bak ya. Abi böyle bir yılan tarzı olamaz ya. Alperen Secgi. Arkadaş böyle bir pusmak mı vardır ya? Lütfen birazcık daha kaliteli pusun artık, bunlar eskide kaldı böyle pusmaklar. Evet, şu oyun merkezine bir girdim. Artık arabayla adam aramaktan gerçekten yorulduğum için birazcık daha kendime heyecan arayıp bu, e, fırlatma mekanizmasından fırlayarak adam aramak istiyorum abi birazcık daha. Şöyle bindik, çalıştırdık. Şöyle fırlatsın bakalım bizi. Bence daha verimli olacaktır, e, rakiplerimizi bulmak adına. Bakın her yeri kuş başı bir şey, kuş bakışı bir şekilde görebiliyoruz. Abi her şeyin, e, tahmin ettiğim gibi, hayal ettiğim gibi olmadı. O yüzden şuradaki en yakın arabaya durmak istedim. Yani <laughs> arabayla aramaya devam etmek zorundayım ya. Ha, arkamdan bir araba sesi. Oğlum adam manyak gibi geliyor lan, gel. Gel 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 gel. Bana da şu anda tam lazım olan bu işte ya. Bayağı bir çatışmak istiyordum abi, gel. Sen de gel. Ağacın arkasına geçme işte. Üstüne geliyorum abi. Halen pusmaya çalışıyorsunuz ya. Gayet güzel, uzun zaman sonra iki kişiyi bulmaya başardım. Artık son kişiyi arama mesaisine başlayabiliriz. Ya abi şaka gibi alanı öldü ya. Ben o kadar adam arayayım, adam alanı ölsün. yirmi iki kill iki bin sekiz yüz iki bin dokuz yüz civarı bir hasarla da gerçekten güzel sayılabilecek bir maç sizlerin karşısındaydı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu şekilde One Man Squad videonun devam istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bana destek olmak istiyorsanız da kanala abone olup tüm bildirimleri aktif hale getirirseniz bana inanılmaz bir destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
We out living life The night, pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't.